Ganimetin Farad'ınla birlikteliği sayesinde hem Fremenlerin hem de Sardukarların gücüne erişen Leto, Bene Tleilax'ten edindiği Duncan Idaho gulamını ordularının başına geçirerek kısa sürede demir yumruğuyla bilinen evrene hükmetmeyi başardı. Gulam, ölü birinin yalnızca bir hücresinden bile Tleilax'lerin Axolotl tanklarında yeniden üretebildiği insan klonlarına verilen isimdir. Leto her Duncan öldüğünde yenisini talep ediyordu. Tıpkı Zeus'un Sisyphus'u cezalandırdığı gibi Leto da her yeni yaşam döngüsünde Duncan'ı cezalandırıyor, pek bilmez çilesini her seferinde katmerliyordu. Ancak her şey ulu bir amaca itaat etmekteydi. Dune evreninin temel motiflerinden biri olan planlar içinde planlar burada da devreye girmişti.
Plans within plans.
Leto yalnızca ulvi bir amaç için sayısız Duncan'ı öldürüp yeniden diriltiyor, onu kaçınılmaz olan sona habersizce hazırlıyordu. 3000 yıldan uzun süredir bu insan topluluğunu oluşturup şekillendiriyorum. Böylece tüm insanoğlunun ergenlikten çıkmasını sağlayacak bir kapı açıyorum, dedi Leto. Dediklerinizin hiçbirinin kadınlar ordusuyla alakası yok, diye itiraz etti Duncan. Tecavüz kadınlara yabancı bir kavramdır Duncan. Cinsiyet kökenli davranış farklılıklarını soruyordun. İşte al sana bir örnek. Konuyu değiştirmeyi bırakın. Değiştirmiyorum. Tecavüz her zaman için erkek ordularının fetihten sonraki yegane ödülü olmuştur. Erkekler tecavüz eylemine giriştiklerinde ergenlik fantezilerinden vazgeçmek zorunda kalmazlardı. Duncan bunu duyunca nasıl da öfkelendiğini hatırladı. Hurilerim, onlar erkekleri evcilleştiriyorlar Duncan, dedi Leto. Kadınlar evcilleştirmenin gerekliliğinin binlerce yıldır farkında. Duncan, Leto'nun deri katmanlarıyla çevrili yüzüne konuşmadan bakmıştı. Evcilleştirmek, dedi Leto, bir tür sağ kalma düzenine ayak uydurmaktır. Kadınlar bunu erkeklerden öğrendi. Şimdi de erkekler kadınlardan öğreniyor. Bu esnada Duncan'ın aklına karedeki bir görüşmeleri sırasında Leto'nun söyledikleri geldi. Erkekler ordusunda orduyu besleyen uygarlıktan çok ordunun kendisine sadakat duyulur. Kadınlar ordusunda ise yalnızca lidere sadakat duyulur. Leto istisnasız bir şekilde kendisine sadık, koşulsuz bir şekilde itaatkar, amasız ve fakatsız Tanrı İmparator'a biat eden insanlık tarihinin gelmiş geçmiş en güçlü ordusunu kurmuştu. Balıklarla konuşanlar. Bu ordu tümüyle kadınlardan oluşmaktaydı ve Leto bu ordunun sadece kadınlardan oluşması emrini uzun sürecek olan barış dönemini muhafaza edebilmek adına vermişti. Tanrı İmparator'un hikmetinden sual olunmayan bilgeliğine göre tamamı erkeklerden oluşan orduların barışın hüküm sürdüğü zamanlarda yok ediciliği kendi halkına yönelme eğilimi gösterirdi. Kadınların ise savaş zamanı soylarını korumak adına bir erkekten daha yırtıcı, daha etkin ve gözü pek olabileceğini bilen Leto, barış zamanlarında ise onların anne ve eş rollerine kolayca geri dönebilme yeteneklerine sahip olduklarının farkında olduğundan kendi halklarına zarar vermeyeceklerinden emindi. Ancak bu muzaffer ordunun başında yine bir erkek vardı. Gulam Duncan Idaho. Leto'nun fiziksel metamorfozu tamamlanmak üzereydi. Solucan gövdesi 7 metre uzunluğunda ve 2 metre boyundaydı. Ağırlığı ise 5 tonu geçmişti. Teknokrasiyle yönetilen gizemli bir medeniyet olan İxliler tarafından yapılan süspansörlü devasa kraliyet arabasıyla hareket ediyordu. Heybeti görenleri dehşete düşürüyor, içinde ona dair en ufak bir şüphesi olanı koşulsuz bir teslimiyete davet ediyordu. Solucanın ağzındaki et yığınlarının arasından gövdesiyle tezat oluşturan kafası ve yüzü beliriyor, zayıflamış elleri solucanın ön bölütlerinden sarkıyordu. Bedeninin kontrolü hala kendisindeydi. Ancak solucan bedeni olası bir tehlike anında kontrolü ele geçiriyor, bir savunma refleksi olarak tehdidi ortadan kaldırmak için Leto'nun iradesi dışında hareket ediyordu. Tanrı İmparator artık evrendeki tek ve mutlak güçtü. Evreni yönettiği Arrakis gezegeni Leto'nun gayretleriyle adeta bir cennet köşesine, bulutlar ve yağmurlarla, nehirler ve ormanlarla kaplı bereketli topraklara dönüşmüştü. Bu dönüşümün nihayetinde de çölün yaşlı babaları, shai huludlar, dev kum solucanları ise yitip gitmişti. Binlerce yıldır süren baharat akışı kesilmiş, herkes Tanrı İmparator'un insafına kalmıştı. Leto'nun gizlediği ve dedikodulara konu olan baharat yığınının yerini ise kimse bilmemekteydi. Elindeki bu gücü kullanmayı iyi bilen Tanrı İmparator tüm güç odaklarını dize getirerek kendine bağlı ve bağımlı olmaya zorladı. Baharatı tekeline alarak ve gezegenler arası seyahati, mentat yetiştirmeyi ve Tiran'ın hükümranlığından önceki birçok geleneği yasaklayarak evrendeki tüm güç odaklarını kontrolü altına aldı. Bene Gesserit, Uzay Loncası, Bene Tleilax, X'liler. Tüm bu güç odakları ve medeniyetler ona biat etmek zorundaydı. Çünkü başka şansları yoktu.
Leto, bugüne dek insanlığın gördüğü en kudretli varlığa, bir tanrıya en yakın mahluka dönüşmüştü ve evrenin en kıymetli maddesini bu vesileyle de mutlak gücü avuçlarının içine yalnızca kendi himayesine almıştı. Bu durumdan içten içe hoşnut olmayanlar imkansızı başarmaya, aciz faniler olarak yüce Tanrı'yı öldürmeye, onun kutsal kanını akıtmaya kalkıştılar. Bene Tleilax, Bene Gesserit ve hatta Duncan Idaho Tanrı'yı öldürmeye çalıştı. Ancak sonuç her seferinde beklenildiği üzere hüsrandı. Ölümsüz olanı öldürmeye çalışmak beyhude bir çabaydı. Leto, ibret-i alem olması açısından Tleilax elçisini halka açık bir şekilde kırbaçlatıp Arrakis'ten sürdü ve hatta tarihi manipüle ettikleri, yalan yazdıkları gerekçesiyle de 9 tarihçiyi yazdıkları kitaplarla beraber bir yığın yapıp ateşe verdi. Meslektaşlarının akıbetini merak eden diğer tarihçilere ise şu cevabı vermişti. Onlar gösterişçilik taslayıp yalan söyledikleri için öldürüldüler. Ama sizler masum hatalarınız yüzünden gazabıma uğramaktan korkmayın. Şehitler yaratmaktan pek haz etmem. Şehitler tarihin akışını dramatik bir şekilde değiştirebilir. Oysa benim avladığım nice şeylerden biri de dramın ta kendisidir. Benden yalnızca tarihi yalanlar üzerine kuranlar ve bu çirkin yalanlarıyla övünenler korksun. Buraya kadar izleyebildiysen videoyu beğendiğini tahmin ediyorum. Bu videoları hazırlamak için günlerce metin yazmak ve kurgu yapmakla tek başıma uğraştığımı bilmeni isterim. Eğer içeriklerin devam etmesini istiyorsan sadece 2 saniyeni ayırarak videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsin. Şimdiden teşekkür ederim. Hadi kaldığımız yerden devam edelim. İyi seyirler. Çoğu uygarlık korkaklık üzerine kuruludur. Korkaklığı öğreterek insanları uygarlaştırmak öyle kolaydır ki cesarete yönelten standartların çıtası alçaltılır. İnsanların iradesi kısıtlanır ve arzuları kontrol altına alınır. Ufuklara çitler çekilir. Her hareket için kanun koyulur. Kaosun varlığı inkar edilir. Çocuklara yavaş nefes almaları bile öğretilebilir. İnsanlar ehlileştirilebilir. Çalıntı günlükler. Tanrı İmparator tıpkı tarihi ve geçmişi şekillendirdiği gibi geleceği de şekillendirmeye başlamıştı. İnsanlar binlerce yıldır barış ve dinginlik içinde yaşamaktaydı. Ruhlarına tesir eden, içlerine işleyen bu uyuşukluk onları esir almış ve huzursuzlaştırmıştı. Savaşamıyorlardı, seyahat edemiyorlardı, ilerleyemiyor ve gelişemiyorlardı. Tüm bu monotonluğun insanlığın doğasına ve içgüdülerine aykırı olduğunu bilen Leto, insanların içlerindeki potansiyelin birikmesine, kaos tutkusunun ve göç etme arzusunun yıllar yılı insanoğlunun içinde yeşermesine müsaade etti.
Tanrı İmparator Kwisatz Haderach'ı yaratmak için Bene Gesserit'lerin geliştirdiği melezleme programını devam ettirdi ve Leto'nun planlarında oldukça mühim bir yere sahip olan baş kahyası Moneo Atreides'in kızı Siona Atreides'i yarattı. Üstün genleri sayesinde hiçbir öngörü yahut kehanet tarafından tespit edilemeyen ve insanlığın kurtarıcısı olacak olan Siona, binlerce yıldır suskun olan volkanın patlamasına vesile olacak kıvılcım, isyan ateşini yakacak olan meşalenin ta kendisiydi. Tanrı İmparator kendi elleriyle kurduğu tiranlığın yine kendi elleriyle yetiştirdiği Siona tarafından yerle yeksan edilmesine müsaade edecek ve insanların içinde binlerce yıldır harekete geçmeyi bekleyen o dürtüyü tetikleyecekti. Yanına biricik sevgilisi Hivi Nore'yi de alan Leto, kraliyet arabasıyla kendi ölümüne doğru ağır ağır ilerlemeye başladı. Duncan, Siona ve Nayla'dan oluşan suikast timi, kortejin geçeceği köprüye pusu kurmuş bekliyorlardı. Siona, Leto'nun sadık balıklarla konuşanlarından biri olan Nayla'yı manipüle ettiğini düşünerek Tanrı İmparator köprüden geçerken lazer silahıyla köprüyü havaya uçurmasını emretti. Oysa bu da Tanrı İmparator'un girift planlarının içerisindeki bir plandı. Nayla'yı Siona'ya biat etmesi üzerine koşullandırmıştı. Tanrı İmparator'un hikmetinden sual olunmaz diye düşünen Nayla emre itaat etti ve köprüyü havaya uçurdu. Tanrı İmparator ellerini uzatarak Hivi'yi tutmaya çalıştı ama başaramadı. Hivi sessizce uçuruma doğru süzüldü. Tanrı İmparator kalın ve yüksek bir sesle inledi. Hivi'nin son fısıltısı kraliyet arabasıyla birlikte düşen Leto'nun kulaklarında yankılandı. Önden gidiyorum sevgilim. Leto da uçurumdan nehire, adını Duncan'dan alan Idaho nehrine doğru süzülüyordu. Binlerce kez Leto tarafından öldürülüp diriltilen Idaho, bu kez Leto'nun ölümüne hem ismen hem de cismen vesile olacaktı. Kaderin tatlı bir cilvesi miydi bu? Tabii ki hayır. Hepsi Tanrı İmparator'un uzun soluklu tiyatro oyununun son perdesiydi. Bu nükteyi oyunun yazarı bile isteye eklemişti. Ağlayamam, hatta haykıramam bile diye düşündü Leto. Artık gözyaşı dökemem. Çünkü onlar sudan ibaret. Birkaç saniye sonra yeterince suya gömüleceğim zaten. O zaman sadece acıyla inleyeceğim. Yalnızım. Hiç olmadığım kadar yalnızım. Bir keresinde özgürlük bir yalnızlık halidir demişti Tanrı İmparator. Artık özgürdü ve tanrıların ziyafetine katılmak üzere Biricik sevgilisi Hivi'ye doğru kutsal bir aziz gibi süzülüyordu. Ancak solucan bedeni can çekişiyor, bu cendereden kurtulmak için kıvranıp can haliyle sağa sola atlıyordu. Sola kıvrılan nehir bu kadarı yeter dercesine Leto'yu sığ bir kıyıya fırlattı. Üstündeki kum alabalıkları sağa sola kaçışıp zayıf bedenini terk ederken yerlerinde bıraktıkları deliklerden bedeninin ürettiği mavi baharat özü suya karışıyordu. Leto'nun iç sesi inliyordu. Yaptıklarımı hatırlayın, beni hatırlayın, yeniden masum olacağım. Kendisine acıyan gözlerle bakan Duncan'a yalvarırcasına seslendi. Bırak dağılsınlar Duncan, bırak istedikleri evrene, istedikleri yere kaçıp saklansınlar. Ben size yepyeni ve eşsiz bir zaman türü veriyorum. Daima çatallanacak ve kıvrımları asla kesişmeyecek. Ben size altın yolu armağan ediyorum. Tıpkı insanlığın dağılacağı gibi Leto'nun bedeninden geriye kalanlar da dağılmaya başlamıştı. Her bir kum alabalığı parçasında farkındalığının bir kısmı kayıp ve aciz bir şekilde hapsoluyordu. Babasının yüzleşemediği ve önlemeye çalıştığı o korkunç şey işte buydu. Kör bir kimliğin sonsuza dek bölünüp durması. Leto, kendi çağının Uroboros'u, kendi kuyruğunu ısıran yılanı, doğanın ebedi döngüsü haline gelmişti. Her bir kum solucanında farkındalığının ufak bir parçası bir inci tanesi gibi parıldayacak, sonsuz bir rüyada bilinçli olacaktı. Ben halkımın hem annesi hem babasıyım. Doğumun ve ölümün hazzını tattım. Neler öğrenmeniz gerektiğini de yalnızca ben biliyorum. Biçimler evreninde sarhoş gibi dolaşmadım mı? Evet, sizi gördüm. Arkanızdan ışık vuruyordu. Gördüğünüzü ve hissettiğinizi söylediğiniz evren. O evren benim rüyam. Çalıntı günlükler. Vaiz bir keresinde şöyle demişti. Tamamlanmak, ölmek anlamına gelir. Kusursuz kehanet tamamlanmış olandır. Yani ölümün ta kendisidir. Leto'nun kusursuz kehaneti bedeninin ölümüyle birlikte tamamlanmıştı. Leto tıpkı Tanrı İmparatoru olarak yükselirken solucanlarla birleştiği gibi ölürken de onlara olan borcunu ödeyerek yine onlarla bütünleşti. Her biri Leto'dan bir parça taşıyan solucanlar yeniden Arrakis ekolojisinin bir parçası olmaya başladılar ve binlerce yıldır süregelen o engellenemez şiar yeniden baş gösterdi. Baharat akmaya devam etmeli. 4 ölümle yüzleşeceğim. Bedenimin ölümü, ruhumun ölümü, efsanemin ölümü ve son olarak aklımın ölümü. Tüm bu ölümler içinde yeniden dirilişin tohumlarını ihtiva ediyor. Tanrı İmparator'un son sözleri.
İnsanlık için insanlığından vazgeçen Ulu İmparator, tıpkı İsa Mesih gibi insanların günahlarını ve hırslarını devasa bedenine yükleyerek Ademoğlu için etini ve kanını feda etmiş, tüm kum solucanlarının zihnine yerleşerek fani bedenini terk etmek suretiyle ölümsüzlük mertebesine erişmiştir. Hatta Leto döneminde 10 yılda bir tertip edilen ve Siaynok diye anılan kutsal ayinlerde tıpkı Hristiyanlıktaki Efkaristiya'da olduğu gibi ekmek yenmektedir. Leto da tıpkı kadim mitlerdeki gibi ancak ölerek kendini ulvi ve mukaddes bir amaç uğruna, insanlığın kurtuluşu uğruna, altın yol uğruna kurban ederek sonsuzluğun perdesini aralayabilmiş ve gerçek bir tanrı mertebesine yükselmiştir. Günümüzde de hemen hemen tüm dünya mitolojilerinde kudret ve kuvvetleriyle nam salmış insan ve hayvan melezi Anubis, Ra, Ganesha gibi tanrıların yanı sıra Şahmeran ve Nure Onna gibi Leto'ya hayli yakın mitolojik figürler de bulunmaktadır. Eminim Dune evreninde de büyük dağılıştan binlerce yıl sonra insanlar evrenin dört bir köşesine yayılacak ve Tanrı İmparator Leto Atreides mitolojik bir figüre dönüşecektir. Leto adına onu hiç görmemiş insanlar tarafından sunaklar ve tapınaklar inşa edilecek, şerefine adaklar adanacak ve kurbanlar kesilecek, aciz kullar yakarış ve dualarıyla ona yönelecektir. Leto'nun solucan bedeni belki ölecek lakin Atreides'lerin en kudretlisinin, insanlığın biricik kurtarıcısının ismi ve hatırası iman dolu göğüslerden fışkıran dualarda yankılanacak, inanç dolu gözlerden süzülen yaşlarda parıldayacak, ilahilerde, ibadetlerde, ayinlerde ve vaazlerde her daim anılarak ilelebet yaşamaya devam edecektir. İşte gerçek ölümsüzlük budur. Belki de tüm o tanrılar, Ra'lar, Anubisler, Ganeshalar, bizden önceki medeniyetlerin kurtarıcıları, onların Leto'larıdır. Ya da belki de Frank Herbert gibi hayli canı sıkılan bir hikaye anlatıcısının hayal gücünden ibarettirler. Kim bilir?